Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar neredeyiz? Çok değerli Gürsel abimin yanındayız.
<laughs>
Gürsel abim bize hazırlamış, emek vermiş. Ramazan gel kardeşim sana yakışır dedi. Ben de geldim almaya. Gürsel abim teşekkür ediyorum.
Eyvallah baba. Eyvallah.
Kalitenin adresini aradığın için ayrıca teşekkür ediyorum.
<laughs> Ya, yapma gözünü seveyim ya.
<laughs> Evet. Kurbanım. Sen bir kendini tanıt, bir seni onlar da tanısınlar.
Yapma böyle. Heh. Ben emektar kuşçu Gürsel arkadaşlar. Yani e, tamamı sökük. Ondan sonra sefere girmiş. Hepsi yavru. yedi sekiz, e, on, on iki, on dört yani kuşuna göre atlamaya baş, kurtarmaya başladılar. Ee, inşallah gittikleri yerde arkadaşları sevindirecekler. Hakikaten e, yarışlara uçu, uçurabileceği kuşlar gerçekten. yirmi tane atlayan da var. on sekiz tane atlayan da var. dokuz tane kuş veriyoruz. Hepsi birbirinden güzel gerçekten.
Gürsel abi o bir tane dedin ya iki yüz tane atlıyor, hangileriydi?
O ön tepe, ön tepe krem dişi. O diğer iki tane, iki tane ön tepenin şeyi.
Bir kuşları alabilir miyiz?
Sen söyle.
Evet. Bakın arkadaşlar ön tepe krem.
Mak- yeni makasladım. Bu makas dedi, kanat verdim. Ee, iki takım, bir takım pardon. Bu bir takım yaptı. Yaş yetmiş iki olunca acayip unutkanlık var arkadaşlar. Ee, bir takım yavru aldık. Yavrular da içeride, ikisi de buraya ayak basamıyorlar. Gördüğünüz gibi bakın burada üç katlı binamız var. Burada otuz metre binamız var. Kurtaramıyorum kuşları. Buna geniş yer lazım. Kuş inanın on metre civarında sekiz dokuz on metre iki yüz tane atlıyor. Altı zırh gibi. Sesi çok güçlü.
Arkadaşlar duyuyorsunuz iki yüz tane atlıyormuş. Bakın bu krem ön tepe.
Gerçekten olağanüstü bir kuş. Yani alan gerçekten uçurmasın zaten kaybeder.
Bunun bir de kardeşim vardı.
Nasıl?
Kardeşim vardı bunun.
İki tane kızı var.
Ay maşallah. Arkadaşlar bakın kuşa bakın. Arkadaşlar bu iki yüz tane atlıyormuş ha. Ay maşallah kuşa bir bakın.
Bakın bu kızı arkadaşlar.
Benekli kula.
Yani ayağını kestiği zaman indiremezler daha bu kuşu.
Onu da bakalım.
Arkadaşlar bu da hazır. Onun kızıymış. Benekli kula. Ben kuşları çok beğendim. Çok güzel. Bakın görüyorsunuz. Alan güle güle beslesin. Bir tane daha var.
Bu da dişiye benziyor.
Bunlar iki yüz sefer atlayan iki yüz sefer atlayan kuşun yavruları arkadaşlar.
Bu da onun kızı.
Değil mi?
Ramazan. Para dünyasını istersen bunlar yemin ediyorum var ya gerçekten bak. Alanlar gerçekten sefer,
Anlat abi, burayı anlat.
Oraya söyle oraya.
seferi bol, gerçekten olağanüstü kuşlar.
Anlat abi.
Arkadaşlar diyor ki alanlar kuş alacak. Ramazan diyor ben diyor böyle kaliteli kuşu normalde çıkartmam diyor. Alan güle güle <laughs> beslesin. Vallahi bak.
Ne söylüyorsam o baba gerçekten.
Gürsel abi ya. Ya vallahi Gürsel abi var ya arkadaşlar çok tonton şeker bir adam.
Heyecanlı bir adam.
Gerçekten ben Gürsel abiye bayıldım.
Heyecanlı. Adam gibi adam.
Bak abi kuşa bak, gözünü seveyim sen.
Bu, bu ne oluyor?
Abi bu kuş bizim kuşumuz.
Evet.
Bu kuş atımlı. Şu anda şu anda uçur yirmi tane atlıyor.
Arkadaşlar arka tepe kula.
Bir buçuk iki metreye geliyor.
Kuşa bakalım.
Arkadaşlar bir buçuk iki metreye geliyor. Arkadaşlar arka tepe.
kırk beş dakika uçarı var yavru. Bak kaçıncı fekte?
Bakın. Daha tele kalkmamış ya.
Aç burada iki, dört, altı, yedi, sekizinci fek.
Ha. yedi, sekiz. Evet. Arkadaşlar kula. Arkadaşlar kuyruk açımını görüyor musunuz? Kula arka tepe arkadaşlar. yirmi tane banko atlıyormuş. Yarım metrelere geliyormuş. Bilginiz olsun.
Al benim kuşum baba.
Evet.
Bak bu da kaçta? iki, dört, altı, yedi.
Bu burada. yedide.
yedi, sekizi büyütüyor.
Evet.
yediyi atacak. Bırak içeri, tavanda ampul gibi kalıyor.
Bırakma, bırakma.
yirmi, on beş yirmi tane atlıyor.
Arkadaşlar sabuni sabuni arkadaşlar on beş yirmi tane atlıyormuş.
Net yani, net, hiç şey yok yani.
Full hazırmış arkadaşlar. Full hazır. Makina, terminatör, kanat yapıları çok güzel maşallah.
Al.
Evet.
Anlatıyor kuşları vallahi billahi. Ben anla, kuşları anlatınca şey yaptım, yemin ediyorum var.
Abi kurban, kurban oldum. Şuraya bir anlat. Abi anlatmıyor normalde.
Anlat anlat abi. Anlat.
Dedim ki nasıl anlatmıyor?
Baba yemin ediyorum var ya.
Ne bu?
<clears throat> Ses, seda, arka tepe, Ünallar sap baba.
Arkadaşlar arka tepe Yunanlar sapmış. Hazır. Hazır.
Hazır abicim, kurtarmaya başladı.
Sadece kuyruğu, kuyruğu, kuyruğu geliyor.
Kuyruk bekliyor.
Taklası çok, çok serti var.
Kuyruk bekliyor.
Çok serti vardı. Kurt, kuyruklarını çektim, <clears throat> mecburen kurtardım.
Evet arkadaşlar Yunanlar sap. Arka tepe.
Al. Al on bin lira verdim kuşa. Bak başkanadı geliyor.
Arkadaşlar bunu direkt Yunanlar saptan almış. Direkt. Kendisinden aldın değil mi Gürsel abi?
Tabii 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 tabii. Kendisi.
Arka tepe çakmaklı arkadaşlar. Direkt Yunanlar sapın kendisinden almış. Alın güle güle besleyin abi. Bu hazır mı?
Bu kuş hiç uçurmadım ben bu kuşu. Orada uçtu, her seferi tabanlı oynuyor.
Arkadaşlar orada uçmuş her seferi tabanlı. Bu da onun yavrusu.
Bu da onun yavrusu.
O az önceki de bunun yavrusu.
Bu şey martı vurdu ya buna baba.
Evet.
Onu gösterse.
Arkadaşlar buna, bu da hazır. Bakın buna martı vurmuş, yarmış görüyorsunuz.
Hazır. Ya bak dik dik, hiçbir sıkıntısı yok.
Martı vurmuş ama kuş hazır.
Dün elimden elimden şöyle yere bırakayım dedim. Havaya bir verdi. Martılar peşine takıldı.
Evet. Alan güle güle beslesi.
Kuşun bir şey yok ama.
Son olarak bir sabunu kaldı.
Baba bu da Eke'de başladı. bir iki üç yapmaya başladı. Ee, yarım saat kırk beşte kuşu. Bu da çok güzel bir kuş. Aman alışık değil o ha. Alışık değil.
Allah gidiyordu.
Kuş kaçtı. Kuşu tuttuk.
Vallahi giderdi.
Arkadaşlar az kalsın kuşu kaçırıyordu.
Az kalsın kaçıyordu.
Arkadaşlar alan güle güle beslesin. Gürsel abim bir şey diyor musun?
Arkadaşlar alanlara hayırlı olsun gerçekten.
Ramazan kuş çıkıyor.
Yani o kadar
Ramazan kuş çıkıyor.
Kuşu
teke kuşum çıktı ki.
Aman baba. Evet.
E, alanlara hayırlı olsun. E, yani e, uçurun gerçekten, gerçekten iyi kuşlar. Gerçekten iyi kuşlar.
Gürsel abim emeğine sağlık. Ben kuşları çok beğendim.
Eyvallah.
Emeğine yüreğine sağlık.
Eyvallah baba.
Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.
Eyvallah arkadaşlar.
Yarın akşam yarın akşam yayında arkadaşlar bu kuşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.